Selam, ben Mustafa Gamer. Bugün sizinle beraber altı yüz abone özel. Hatta size altı yüz abonenin kanıtını bir dakika göstereyim. Görüyorsunuz altı yüz bir abone olduk. Direkt bu videoyu çekiyorum. altı yüz abone özel eski oyunumu tekrar yüklüyoruz arkadaşlar. Hatta yüklendi. Arkadaşlar nereye yüklendi lan bu oyun? Şaşırdım. Arkadaşlar altı yüz abone özel eski oyunumu yüklüyorum. Hatta burada böyle videolar çekiyordum.
You look so broken when you cry. One more and then I say goodbye. Sometimes all I think about is you, baby.
Arkadaşlar mesela örnek olarak bu. Ben bunu aşırı beğendim ve siz dokuz beğeni attınız. Arkadaşlar gerçekten altı yüz abone olduk. Çok teşekkür ederiz. Eski oyunumu yükledim. Şimdi sizlerle beraber eski arabalarımızı geri alacağız. Evet arkadaşlar, oyunumuz açılıyor. Evet arkadaşlar. Aa, arkadaşlar içeri gönderiyor. Arkadaşlar bir dakika in- indirene kadar ben videoyu durdururum. İndirince geri geleceğim. Evet arkadaşlar, açıldı oyunumuz. Kabul edelim. Arkadaşlar sesi azıcık kısalım, çok ses geliyor. Kıstık arkadaşlar sesi. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Ses fazla gelmesin ya. İlk arabamız. Aga be. Evet, sürmeye başla diyelim. Trafik modunda para biriktireceğiz. Ve bunun için de reklamlar izleyeceğiz. Önemli olan reklam. Ve oyunumuz geldi. Geliyor arkadaşlar, yükleniyor. Evet. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Ben bunun ayarlarını ayarlayayım. Bakayım reklam mı çıkacak. Arkadaşlar reklam çıktı. Atlayalım. Arkadaşlar interneti açtığım için reklam çıkması çok normal. Ben şey yapacağım. Ben o arabayı aldıktan sonra reklamları yani interneti kapatacağım. Haberiniz olsun. Devam ki. Bu araba çok güzel ya. Evet, ilk jetonumuzu aldık. Bakalım yirmi x. Arkadaşlar yirmi x'e ben direkt basarım.
Birkaç gün içerisinde on doları yüz dolara nasıl çevireceğini bilmek ister misin?
Bakalım. Oo.
Çok basit. Sana nasıl olduğunu göstereyim.
Reklam çıktı arkadaşlar. Reklam bitsin, geri geleceğim. Ve arkadaşlar üç bin beş yüz tane aldık. Hatta arkadaşlar sizin için şarkıyı açıp sessiz olacağım. Arabayı alınca geri konuşacağım. Haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir dakika videoyu bölüyorum. Haberiniz olsun ki ben böyle e, mesela edit falan yapınca KineMaster tarafından yapıyorum. Hatta size tanıtımını yapayım. Mesela ben diyelim bir tane edit yapacağım. Mesela hangisi? Uyduralım, yeni proje projeye basalım. İstediğimiz e, oranı, boyut oranını belirliyorsunuz. Mesela ben e, YouTube çekeceğim. Shorts. Onu yapıyorum. Ve yükleniyor arkadaşlar. Mesela diyelim Mobizen'den bu video. Böyle ayarlamanız e, ayarlamak için mesela mesela geçiş yapmak istiyorsunuz başka bir yerde. Buna basıyorsunuz, tıklıyorsunuz. Kısaltıp böyle tıklıyorsunuz. Böyle basıyorsunuz ve Burası bölünmüş oldu arkadaşlar. Buraya istediğiniz efekti yapabiliyorsunuz. Görüyorsunuz gezi ve etkinlik. Bunu yaptım diyelim. Bakın nasıl oluyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu yapınca istediğiniz başlığı yazıyorsunuz. Böyle istediğiniz efekti yapabiliyorsunuz. Ee, böyle. Arkadaşlar şimdi tanıtım bitmiştir. YouTube, YouTube videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi birkaç dakika sonra şarkı açıp kendisi, e, konuşmayacağım. Böyle güzel şarkılı araba süreceğiz. İlk başta arkadaşlar ben şey yapacağım. Airport'ta yapacağım. Sonra müziği açıp şarkı dinleyeceğiz. Arkadaşlar e, ben bu arada KineMaster'dan yapıyorum. Siz de yükleyebilirsiniz. Müzik filan. Evet arkadaşlar. Ve ve yeni yere geldik. İşte bu. Karşımızda havalimanı. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Geç be. İlk yere geçelim. Arkadaşlar ben burada şarkı açıyorum. Şimdilik şarkıyla iyi bir video sizi bekliyor.
Halden anlamaz düştüm bir yarın derdine. Laftan anlamıyor, ne yaptıysam görmüyor. Açtım kalbimi söktüm koydum avuçlarına. Teslim oldum ama o bundan anlamıyor. Açtım kapkara bir bulut, seviyorum hep bir umut. Ölmüşüm ne çare, gönlüm sende olur. Açtım kapkara bir bulut, seviyorum hep bir umut. Ölmüşüm ne çare, gönlüm sende olur. Halden anlamaz düştüm bir yarın derdine. Laftan anlamıyor, ne yaptıysam görmüyor. Açtım kalbimi söktüm koydum avuçlarına. Teslim oldum ama o bundan anlamıyor. Açtım kapkara bir bulut, seviyorum hep bir umut. Ölmüşüm ne çare, gönlüm sende olur. Açtım kapkara bir bulut, seviyorum hep bir umut. Ölmüşüm ne çare, gönlüm sende olur. Ah, ah, ah.
Evet arkadaşlar, nasıl araba sürdüm yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Bu arada KineMaster'ı yüklemeyi unutmayın.